Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market on beş Kasım iki bin yirmi dört Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kuba marka Speedlight ince teker elektrikli bisiklet geliyor. Satış fiyatı on yedi bin dokuz yüz doksan lira olacak. H P tanklı yazıcı altı bin lira. Smart Drone geliyor. Satış fiyatı iki bin lira. Dijitsu marka otuz iki inç Android T V dört bin yedi yüz elli lira. Dijitsu kırk üç inç Full H D Android T V altı bin yedi yüz doksan beş lira. Fakir marka toz torbasız elektrikli süpürge üç bin iki yüz yetmiş beş lira. Heyfer Mini Blender Set bin iki yüz elli lira. Kumtel Inox Girl Tost Makinesi bin beş yüz yetmiş beş lira. Kumtel Pizza Fırını üç bin lira. Kablosuz şarj istasyonu beş yüz doksan dokuz lira. Polo Smart marka akım korumalı priz iki yüz doksan dokuz lira. El feneri yüz on dokuz lira. Şarjlı baharat öğütücü beş yüz yetmiş dokuz lira. Kumtel marka Airfree cam yağı spreyi yetmiş beş lira. Kiğılı marka mont erkekler için dokuz yüz doksan dokuz lira. Oduncu gömlek erkek iki yüz kırk dokuz. Oduncu gömlek kadın iki yüz kırk dokuz lira. Oduncu gömlek çocuk yüz doksan dokuz lira. Dora yumak üçlü set seksen dokuz lira. Star yumak üçlü set seksen dokuz lira. Altın Başak onlu dikiş ipi seti yüz on beş lira. Ören Bayan lastik beş metre kırk beş lira. Valiz organizer set altı parça yetmiş dokuz lira.
İkili nakışlı havlu set altmış dokuz lira. P V C masa örtüsü seksen beş lira. Bere elli lira. Bere kırk yedi lira. Saç kurutma beresi altmış dokuz lira. Şeffaf sütyen düzenleyici kırk üç lira. Beşli banyo seti Okyanus marka beş yüz yirmi dokuz lira. Ahşap görünümlü çizgili sıvı sabunluk doksan dokuz lira. Ahşap görünümlü iki katlı raf iki yüz yirmi dokuz lira. Deterjan tablet kutusu yüz yirmi dokuz lira. Bambu kirli sepeti üç yüz doksan dokuz lira. İkili banyo paspas seti iki yüz yetmiş dokuz lira. Banyo paspası yetmiş dokuz lira. Su emici paspas yetmiş beş lira. Ayak havlusu elli lira. Temizlik seti on iki litre yüz kırk dokuz lira. Yedekli V C kağıtlıklı çöp kovası ve fırça seti beş yüz doksan dokuz lira. Deterjan hazneli mop dört yüz on dokuz lira. Kaydırmaz tabanlık kırk beş lira. Ayakkabı yıkama filesi otuz lira. Çamaşır yıkama filesi yirmi lira. Kapı arkası askılık yüz on dokuz lira. Kaymaz banyo taburesi yetmiş dokuz lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri yirmi lira. Kalorifer peteği fırçası otuz beş lira. Çamaşır makinesi üzeri raf organizer altı yüz doksan dokuz lira. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri adet fiyatları on sekiz lira. Mandal seti yirmi adet yirmi dokuz lira.
Yuvarlak emaye tepsi otuz iki santim doksan dokuz lira. Emaye közmatik otuz santim seksen dokuz lira. Oval tepsi yüz yirmi dokuz lira. Dekorlu meşrubat bardağı adet fiyatı kırk lira. on iki parça kahvaltı seti beş yüz kırk dokuz lira. yedi parça fanuslu kahvaltılık üç yüz doksan dokuz lira. Cam küçük kase altılı paket yüz yirmi dokuz lira. Cam büyük kase yüz dokuz lira. Borosilikat cam su şişesi yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe dörtlü su bardağı yüz elli dokuz lira. Paşabahçe altılı çay tabağı yüz yirmi dokuz lira. Lav marka Alinda büyük kase doksan dokuz lira. Alinda kase on sekiz lira. Altılı Nisa kulplu çay bardağı yüz on dokuz lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet seksen dokuz lira. Simli meyve bıçağı üçlü set seksen beş lira. Fındık ceviz kıracağı kırk lira. Kestane çizici kırk lira. Patates dilimleyici on dokuz lira. Peluş zürafa dört yüz yetmiş dokuz lira. Sürtmeli iş araçları yüz otuz dokuz lira. Çek bırak metal araba seksen dokuz lira. İtfaiye yol seti iki yüz yetmiş dokuz lira, kırk altı parça. Oyuncak itfaiye aracı yüz elli dokuz lira. Oyuncak traktör yüz otuz dokuz lira. Yuvarlan zıpla fırla oyuncak iki yüz yirmi dokuz lira. Cırt cırtlı etkinlik kitabım iki yüz yirmi dokuz lira. Niloya çıkartmalı boyama kitapları yirmi lira. Lisanslı puzzle yüz parça elli dokuz lira. Buldum kutu oyunu yüz yirmi dokuz lira. Geometrik şekiller yüz kırk dokuz lira.
Ahşap domino oyunu yüz otuz dokuz lira. Oyuncak yataklı puset yüz kırk dokuz lira. Süpermarket arabası seti iki yüz seksen dokuz lira. Prenses bebek kırk santim iki yüz elli dokuz lira. Oyuncak temizlik seti yüz yirmi dokuz lira. Duyusal oyuncak tırtıl altmış dokuz lira. Neon simli oyun hamuru elli dokuz lira.